Sevgili dostlarım, iki bin yirmi bir yılının başında Shiba alsaydınız iki bin yirmi bir yılının sonunda ne kadar olurdu? Ya da iki bin yirmi iki yılının başında Shiba alsaydınız iki bin yirmi iki yılının sonunda ne kadar olurdu? Bununla ilgili çok fazla analiz var. Bununla ilgili çok fazla tahminler var. Şunu yapacağım size. iki bin yirmi üç yılının ilk gününde bakın bir Ocak'ta sizlere Shiba alırken bir video yükleyeceğim. iki bin yirmi üçün yıl sonunda, yani iki bin yirmi üç otuz bir Aralık günü Shiba'yı bozduracağım. Bu videoyu muhtemelen YouTube kanalımızın ana sayfasında sabitlerim. Çünkü yıl sonuna kadar dursun. Bakalım aradaki fark ne kadar olacak? Kaç bin dolar kar elde etmiş olacağım? Ben de <laughs> sizin kadar çok merak ediyorum. Şimdi şöyle söyleniyor. Eğer iki bin yirmi bir yılının başında işte on dolarlık Shiba alsaydın iki bin yirmi bir yılının sonunda şu anda iki bin doların olacaktı. Veya iki bin yirmi iki yılının başında Shiba alsaydın iki bin yirmi iki yılının sonunda işte on bin doların olacaktı diyorlar, değil mi? Şimdi bunu canlı canlı test edeceğiz. Tabi şimdi değil. Şöyle söyleyeyim. Yıl sonunda otuz bir Aralık gecesi Shiba alımı yapacağım ve bu videoyu YouTube kanalımızın ana sayfasında sabitleyeceğim. Ta ki iki bin yirmi üç yılının otuz bir Aralık gecesine kadar. Bakalım gerçekten öyle yüksek meblağlarda, ne bileyim iki bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar kazanacağız mı? Bunun en iyi canlı örneği budur. Bu tür yazılan yazılar ne kadar doğru? Tabii ki de doğrudur. Mutlaka doğruluk payı var ama geçenki videomuzda ne bahsettik? Kalkıp da iki yüz liralık, beş yüz liralık veya bin liralık alırsan bu sana fazla kar yaptırmaz. Ha, uzun vadeli belki yaptırabilir. Kısa vadeli kesinlikle unutun. Kısa vadeli öyle aman aman kar elde etmek istiyorsan tek seferlik bir yatırımda nereden baksanız elli bin dolar, yüz bin dolarlık yatırım yapmanız lazım ki yüzde bir, yüzde iki yükseldiği zaman güzel kar getirsin. Yani elli bin dolar yatırım yapıp da yüzde bir kar yapsa bu sana beş yüz dolar demektir. Yani bu da çok güzel para. Hadi bilemedin en kötü iki yüz elli dolar. Bu da üç bin, üç bin beş yüz, dört bin lira para demek. Ben sizlere bu videoda bunları söylemek istedim. Bunu canlı canlı test edeceğiz. Bakalım gerçekten öyle yüksek meblağlarda kar elde edeceğiz mi? Zaten iki bin yirmi üç yılında Shiba'nın gerçekten güzel kazanç getireceğini ben inanıyorum. Hani hedef iki bin yirmi üç benim için. iki bin yirmi üç ve özellikle iki bin yirmi dört Shiba yılı. Bunun da notunu buraya düştüm. Evet sevgili dostlarım, şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.